Kanal Fırat Televizyonu yayın yönetmeni Reşit Polat, Semra Aktekin'le dünya evine girdi. Genç çiftin düğününe aileleri, yakınları, basın mensuplarıyla davetliler katıldı.
Aşkta ölen tek sölmez diyorlar.
Genç çift gecenin ilk dansını büyük bir heyecanla gerçekleştirdi. Daha sonra davetliler ve Polat çifti gönüllerince eğlendi.
Aşkta ölen tek sölmez diyor.
Reşit ve Semra çifti düğün pastasını kesip birbirine ikram etti. Düğün eğlenceyle devam etti. Kanal Fırat Televizyonu olarak mesai arkadaşımız Reşit Polat ve eşi Semra Polat'a ömür boyu mutluluklar dileriz.